Fethin kahramanları deyince akla ilk olarak 1390 yılında Şam'da dünyaya gelen Akşemsettin Hazretleri gelir. Şeyh Şehabettin Sühreverdi'nin torunlarından Şeyh Hamza'nın oğlu olan Akşemsettin Hazretleri'nin nesebi Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'a kadar uzanıyor. Babasıyla birlikte Anadolu'ya gelerek o zamanlar Amasya'ya bağlı olan Kavak ilçesine yerleşirler. Kur'an-ı Kerim'i ezberleyip kuvvetli bir dini tahsil gördükten sonra Osmancık Medresesi'nde müderris olarak atanır. Aynı dönemde tıp alanında da kendisini geliştirir. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethi için ordusuyla yola çıktığında Akşemsettin Hazretleri ve diğer meşhur şeyhler yüzlerce müritleriyle birlikte kendisine katılır. Kuşatmanın en zorlu anlarında Akşemsettin Hazretleri Fatih ve ordunun manevi gücünü yükseltmek için yardımcı olur. Araştırmacılar Akşemsettin Hazretleri'nin zaferin yakın olduğu müjdesini vererek sabretmek ve çaba göstermek gerektiğine dair Fatih'e yazdığı mektupların fethin kısa sürede gerçekleştirmesinde büyük bir etkisi olduğunu belirtir. Allah sırrını mukaddes.